Ruslar Ortodoks Hristiyanlığının merkezi olarak kendilerini görürler. Başlangıçta biliyorsunuz İstanbul'daydı ve ondan sonra ancak İstanbul fetihten sonra kendilerine geçtiğini iddia ederler ve bu konuda gerçekten iddialıdırlar. Peki bu insanlar nasıl Hristiyan oldular? Vladimir döneminde dokuz yüz seksen yedide bir konsey toplanıyor. Çünkü o günlerde toprak ağaları birbirleriyle savaşıyorlar, birbirlerinin topraklarına giriyorlar, putlarını çalıyorlar ve ondan sonra da birbirleri üzerine egemenlik kurmaya çalışıyorlar ve bu sürekli bir savaşa neden oluyor ve büyümelerine engel oluyor. Bunun üzerine diyorlar ki biz bir karar verelim, bir toplanalım ve bir tek tanrılı din üzerinde karar verelim diyorlar. Tarihçi Nestor da bunu yazıyor. Sonrasında biz oradan okuyoruz bu kararı. Vladimir döneminde heyetler hazırlıyorlar ve hem Müslümanlara hem Ortodokslara hem de Katoliklere bir heyet gönderiyorlar. Hangi dini seçecekleriyle ilgili.